Evet, bir bağlantımız olacak. Memur Sen Genel Başkanı Sayın Ali Yalçın, canlı yayına hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk, iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ediyorum Sayın Yalçın. Evet, Türkiye'de gerçekten topyekün bir mücadele söz konusu. Gelinen durumu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Gelinen durum açısından Türkiye süreci sağlıklı yöneten ülkelerin içerisinde bu anlamda ülkemizin süreç başında işi ciddiye alması ve disipline adımlar atması aslında gelinen diğer ülkeleri dikkate aldığımızda fena bir noktada olmadığımızı görüyoruz. Ama bu bizi rehavete sevk etmemeli, ciddiyetle işe asılmaya ve süreç yönetimine devam etmeliyiz. Türkiye'nin başlangıç aşamasında Sağlık Bakanlığı'nın kurduğu bilim kurulu vesilesiyle süreci şeffaf bir şekilde yönetmesi, önleyici tedbirler boyutuyla birçok karar açıklaması, yine çalışma hayatı boyutuyla bu sürecin en fazla etkileneni boyutuyla çalışma hayatı önemli. Çalışma hayatının muhataplığı açısından Aile Çalışma Sosyal Hizmetler Bakanlığı'nın sosyal tarafları çağırarak bu konuda olabilecekleri tartışması, konuşması ve Cumhurbaşkanı'nın eşgüdüm toplantısı yaparak, koronavirüsle mücadelede eşgüdüm toplantısı yaparak sürecin en çok etkilenebileceği kısımlar boyutuyla bazı noktalara teşvik paketleri açıklayarak sağlıklı bir süreç yönetimi konusunda kararlı duruş göstermiş olması işi biraz kolaylaştırdı doğrusu.
Evet.
Fakat dünyanın tamamının uğraştığı gibi biz de ülke olarak bununla ilgili uğraşacağız ve bu sürecin ne kadar süreceği konusunda da şu an kimse bir öngörüde bulunamıyor. O yüzden hayatın durma noktasına geldiği bir yerde hayatın akışkanlığını devam ettirip bazı mecralardan süreci devam ettirme konusunda Milli Eğitim Bakanlığı'nın ve YÖK'ün uzaktan eğitim işi biraz daha kolaylaştırdı. Evde kalma çağrılarını bu anlamda biraz daha anlamlı kılmış oldu. Yoksa hakikaten çocukların evdeki pozisyonu, annelerin evdeki zor durumu, bütün ailenin evde bulunduğu bir süreçte sosyal aktivite anlamında bu anlamda seçeneklerin önüne konulmamış olması işi biraz daha zorlaştırabilirdi. O yüzden bu konuda ortaya konulmuş olan seçenekler de işin yönetimini bir miktar rahatlattı. Fakat şimdi rahatlatılması gereken kesimler var. Şimdi yapılması gereken adımlar var.
Nedir onlar?
Esas buraya odaklanmak lazım diye düşünüyorum.
Peki nedir onlar?
Şimdi atılması gereken adımlar, kamuda insanlar şu an idari izinli.
Teklif ve önerileriniz var mı bu noktada?
Bizim talebimiz bu anlamda yerine getirildi. Bunun için teşekkür ediyoruz. Fakat kamunun tamamı idari izinde değil. Kamuda şu an kamu görevlileri seyrekleştirilmiş çalışmayla bir kısmı görevlerinin fiilen başında. O yüzden koruyucu ekipman boyutuyla bu arkadaşlarımızın hayatının kolaylaştırılması ve tedbirlerinin artırılması gerekiyor. Bir ikincisi, işten çıkarmaların önüne geçmek ve kesinlikle bu süreçte işten çıkarmaya müsaade Etmemek gerekiyor. Üçüncüsü, kör nokta olarak görebileceğimiz kenar ya da evde kal, hayat eve sığar dediğimizde yaşadığı işsizlik, eve ekmek götürememe, dolayısıyla evine sığamayacak durumda olan insanları görme, gözetme konusudur. Devletimizin bu anlamda attığı dayanışma adımını, dayanışma çağrısını, biz bize yeteriz Türkiye kampanyasını bu açıdan önemsiyoruz. Biz de Memur Sen olarak tam da bu süreçte konuk evimizi tahsis ettiğimiz 50 bin koruyucu ekipmanla sağlık çalışanlarına yardımda bulunmaya çalıştığımız bir süreçte yardım kuruluşlarını Yağ, Deniz Feneri, Kızılay'ı bir araya çağırarak onlarla şimdi vefa zamanı diye bir çağrıya çıktığımız süreçte Cumhurbaşkanımızın da bu konuda dayanışma çağrısı yapmış olması son derece elimizi kuvvetlendirdi ve 1 milyon yardım kuruluşlarına 1 milyon da biz bize yeteriz kampanyasına destekte bulunarak maaşlarımızı da bu anlamda vereceğimizi taahhüt ederek bu sürecin kolay yönetilmesi açısından elimizi taşın altına koyduk. Çünkü süreçte işsiz kalan, uzun süredir işsiz yaşayan, gündelikçi olarak çalışan birçok arkadaşımız şu an hakikaten eve nasıl ekmek götüreceğiz kaygısı yaşarken devletin bu dokunuşu son derece önemli. 2 milyon aileye 1000 TL yardım adımı bu anlamda kıymetli, teşekkür ediyoruz. 650 bin emekli için maaşları 1500 TL'ye çıkarmış olmasından dolayı teşekkür ediyoruz. Yine kısa çalışma ödeneği boyutuyla teşekkür ediyoruz. Sosyal yardımlar boyutuyla atılmış olan bu adımı önemsiyoruz. Burada yardım kuruluşlarıyla birlikte tüm toplumumuzun seferberlik başlatması gerekiyor. Çünkü Batı şu an bu süreçte görüyoruz, İspanya'yı, İtalya'yı, çeşitli ülkelerdeki haberler ekranlara yansıyor. Bir yalnızlık hissi yaşıyor ve insanlar arabesk takılıyor ve kargaşa, kaosa doğru bir yol alırken ülkemiz yalnızlık hissine karşı vefa duygusunu ön plana çıkarıyor ki biz de bunun için Memur Sen olarak şimdi vefa zamanı diyerek bir başlık attık ve toplumumuzu vefa duygusuna yönetmeye, vefa çalışmasına yönlendirmeye çalıştık. O yüzden şimdi dayanışmamız lazım, şimdi yardımlaşmamız lazım, kör noktaları görmemiz lazım. Devletimiz de şu an belli noktaları görmesi gerekiyor. Mesela Milli Eğitim Bakanlığı ücretli öğretmen ve usta öğretici olarak eğitimin ucuz iş gücü olarak görülebilecek esnek çalışan arkadaşlarımız vardı. Fiilen eğitim öğretimin devam ettiği süreçte girdiği ders ücretini alabilen arkadaşlar bunlar ve başka da hiçbir geliri yoktu. Bunlarla ilgili hala adım atılamadı, istişare süreçler devam ediyor ve buradan mutlaka bir müjdenin çıkması ve bu arkadaşlarımızın, aile geçindiren bu arkadaşlarımızın rahatlaması gerekiyor. Yine bir başka hususun altını çizmem lazım.
Belediyelerde 31 Mart itibariyle belediyelerdeki el değişikliğinden sonra bazı belediyeler vefasız davranarak 17 yıldır çalışan adamı işten çıkardılar.
Maalesef.
Ekmeksiz, işsiz, açsız bıraktılar. Sözleşmeli memurları iki satır yazıyla sözleşmeniz yenilememiştir diyerek kapının önüne koydular. Bu işçiler ve bu sözleşmeli memur statüsünde çalışıp işinden olan arkadaşlarımıza şimdi belediyeler vefa zamanı diyerek onların da vefa göstermesi gerekir. Yoksa belediyeleri görüyorum polemik içerisine giriyorlar. Bu süreç polemik içerisine girilecek bir süreç değil. Merkezi hükümette polemik içerisine girmek yerine öncelikle 16-17 yıldır emek sarf eden arkadaşları geldikten sonra tamamen ideolojik ve siyasi kaygılarla ve adımlarla ekmeksiz bıraktıkları arkadaşlara vefa göstersinler. 17 yıl ömrünü vermiş adama dönsün de iki kumanya vererek, bir yardımda bulunarak bu süreçte tamam sorumluluğunuzu üstleniyoruz diyerek mali açıdan destekleyerek bu arkadaşlarımıza sahip çıksınlar. Bunlar merkezi hükümetten de mutlaka 31 Mart itibariyle geriye dönük bir sürecin içerisine alacak şekilde bir yasal düzenleme bekliyor ve ekmeğine işine kavuşmak istiyor. O yüzden süreci genişten görmek, genişten almak durumundayız. Bu açıdan hem siyasetin kendi içerisindeki diyalogları boyutuyla ülkenin tansiyonunu yükseltme, bazılarının manipülasyonu artırma girişimleri bu anlamda hoş karşılanmıyor.
Evet.
Şimdi dayanışma zamanı, şimdi yardımlaşma zamanı, şimdi kucaklaşma zamanı diye buradan özellikle ifade etmek istiyorum.
Kesinlikle çok güzel şeylere değindiniz. Burada siyasetin ön planda bulunmadığı, muhalefetiyle, hükümetiyle, devletiyle bir olmuş bir toplum olmamız gerekiyor. Mesela Amerika Birleşik Devletleri'nde siz koronavirüs hastası olarak Amerika'da bir hastaneye gittiğinizde 7-8 bin ila hatta 5 bin dolar ile 20 bin dolar arasında hastane size masraf çıkartıyor. Türkiye'de böyle bir şey söz konusu değil. Türkiye gerçekten bu noktada elini taşın altına koydu. Gerekenler yapılıyor. Şimdi Başkan Erdoğan'da il başkanları toplantısında bir konuşması vardı. Onu hep birlikte dinledik. Şehir hastaneleri bu ülkede birileri tarafından eleştirildi. Şimdi ise neden sayıları daha az, neden fazla değil şeklinde eleştiriler geliyor dedi Başkan Erdoğan. Gerçekten burada muhalefetiyle, devletiyle, hükümetiyle herkesin bir entegre şekilde çalışması lazım. Bu noktada söyledikleriniz gerçekten büyük önem arz ediyor.
Doğru. Doğru. Şöyle ifade etmek isterim özellikle ülkemizin bu anlamda hem yoğun bakım kapasitesi hem tekli suit odaların, hastanedeki odaların yoğun bakıma dönüştürülebilecek şekilde çevrilebileceği kapasite, hem devletimizin izolasyon süreci noktasında karantina boyutuyla yurtlarını ve benzeri bizim de işte kurumlarımızı tahsis ettiğimiz gibi bu anlamdaki imkanları ülkemizin bu konudaki avantajlarını gösteriyor. Yine ülkemiz bu süreçte hakikaten gurur duyulacak bir şeyle karşı bir şeyler yaşıyor. Bu da bizim yüreklenmemizi sağlıyor diye düşünüyorum. Bazı işte Aselsan, Havelsan, Baykar gibi kuruluşlar çağrıda bulunarak Arçelik'le birlikte yerli solunum cihazı üretme noktasına bir adım attı. Bu çok kıymetli bir şey.
Kesinlikle.
Yine eğitimlerde, eğitim yuvalarında Milli Eğitim Bakanlığımızın bu anlamda aldığı inisiyatifle BİLSEM'lerde koruyucu maske üretiliyor, meslek liselerinde maske üretiliyor, koruyucu siper üretiliyor. Dolayısıyla şu an onlar N95 maske üretme noktasında makine imalatı için seferber olmuş ve öğretmen arkadaşlarımız şu an kurumlarda gece gündüz mesai sarf ederek makineyi üretmeye çalışıyor. Maskeyi üretecek N95 maske sıkıntısı var her yerde. Bunu üretmeye çalışıyor. Bu da şunu gösteriyor. Biz millet olarak su borusundan sıkıştığımız zaman tüfek üretebilmiş bir ülkeyiz. Öyleyse böyle zorluklarda, böyle sıkıntılı süreçlerde biz kendi öz gücümüze, öz benliğimize, özgüvenimize yaslanmalıyız ve bu süreci nasıl yönetebiliriz, mazlum mağdurlar açısından nasıl kolay kılabiliriz diye odaklanmalıyız. Yoksa iç polemiklerin, içeride tansiyonu artıran manipülasyonların, kargaşadan, anarşiden, terörden beslenen yapıların ekmeğine sürmekten başka hiçbir işe yaramayacağını biliyor olmamız lazım. Dünya bize tutunmak istiyor, mazlum ve mağdurlar. Bizim tutunabileceğimiz kimse yok. Biz özgüvenimize, özbenliğimize, kendi gücümüze, imanımıza, Anadolu irfanımıza güveneceğiz.
Kesinlikle. İtalya ile İspanya'ya tıbbi malzeme gönderdik. Daha ne olsun? Efendim ben çok teşekkür ediyorum yayınımıza katkılarınızdan dolayı. Size de kolaylıklar diliyorum.
Ben teşekkür ediyorum, iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ediyorum. Evet, Memur Sen Genel Başkanı Sayın Ali Yalçın efendim bizlerleydi. Kendilerini uğurladık. Şimdi biz kısa araya gidelim. Saat başında yeni gelişmelerle yeniden karşınızda olalım.